Gelin de anlatayım, sanırım anlamadınız. Uyuşuk bu vücudumla etki yazmamalı mıyım? Yoğunluktan değil ulan, yorgun ve hasta adamım. Sanırım çok saçmaladım. Haydi baştan alalım. Kendim hariç hiç kimse yoktu zararım, aklımı kullandım. Şanssızlıksa bu işin ardı marıdır. Sanırım mutluluğun rıhtımında kalamamıştım. Umutsuz okyanuslarda dalgalarını tek sayarım. Yaşımın getirdiği olumsuzluk, kaçmamalıyım. Savaşmak değil de kaçmak en zor olanıdır. Yediremezsin kendini, şerefin ise kalır üç paralık. Yorgunum, anlamadım kaç şarkı yazmalıyım. Artık kendimi yakmamalıyım, yaramaz asla. Soluksuz koşamadım, yoruldum en başta. Sanırım olmamalıyım ben artık hayatta. Sanırım olmamalıydım daha en başta.
Her şeyi sil, sıfırla, tekrardan başla. Ne kadar çabaladım, olamadı asla.
Her şeyi sil, sıfırla, tekrardan başla. Ne kadar çabaladım, olamadı asla. Yeah. Gelin de anlatayım. Sanırım anlamadınız, uyuşuk bu vücudumla etki yazmamalı mıyım? Yoğunluktan değil ulan, yorgun ve hasta adamım. Sanırım çok saçmaladım. Haydi baştan alalım. Kendim hariç hiç kimseye yoktu zararım, aklımı kullandım. Şanssızlıksa bu işin ardı marıdır. Sanırım mutluluğun rıhtımında kalamamıştım. Umutsuz okyanuslarda dalgalarını tek sayarım. Yeah. Yaşımın getirdiği olumsuzluk, kaçmamalıyım. Savaşmak değil de kaçmak en zor olanıdır. Yediremezsin kendini, şerefin ise kalır üç, kalır üç paralık. Yorgunum anlamını, kaç şarkı yazmalıyım. Artık kendimi yakmamalıyım, yaramaz asla. Soluksuz koşamadım, yoruldum en başta. Sanırım olmalıyım ben artık hayatta. Sanırım olmamalıydım daha en başta. Her şeyi sil, sıfırla, tekrardan başla. Ne kadar çabaladım, olamadı asla. Her şeyi sil, sıfırdan başla. Ne kadar çabaladım, olamadı asla.